Sizlere de geçmiş olsun cümleten. Sağ olasın, hayırlı olsun. Ha? Merhabalar. Merhabalar. Sağ olasın. Sizler nasılsınız? Merhabalar. Burada mı çocuklar?
Tabii şurada.
Şurada yani iş yerinin
Buradalardı da.
Yok, çocuklar ileride yaralandı.
yanında oldu.
Esnafımıza da geçmiş olsun. Tabii hemşerilerimizin de buradaki bu tabloyu görünce hakikaten bir afet olmuş. Ben tabii dün burada yoktum. Ankara'daydım. Gece saat on ikiden sonra Malatya'ya intikal ettim. Tabii telefon trafiğiyle Malatya'daki bu hadiselerin takibi noktasında yakından takip ediyorduk. Yaralılarımız var. O yaralılara öncelikle Cenab-ı Allah'tan acı şifalar diliyorum. Size de geçmiş olsun e, temennisinde bulunuyorum. İnşallah bir daha bu memlekette buna benzer şeyler olmaz ve bun, bunlardan da biz kendimize bir ders çıkarırız. Yerel yönetimler olarak, kamu binaları olarak, esnaflar olarak yaptığımız işin sağlam ve sağlıklı olması ve bu tür e, şeylere dayanıklı olması noktasında gerekli hassasiyeti gösteririz. Bizim burada çıkaracağımız dersler de budur. Ben tekrar size de geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun başkanım.
E, yaralılarımıza acı şifalar diliyorum. Bir daha böyle bir şey Cenab-ı Allah bize de göstermesin.
İnşallah.
İnanın ki ilk Sa- Sayın Başkanım, ilk gelen
Sizi de arkadaşlarımızla ilgilenecekler.
Ben sizsiniz yani ilk olarak geldiniz.
kişi sizsiniz. Sizde önce ne sağlık müdürlüğünde kimse geldi, ne valilikte kimse geldi, ne emniyet müdürümüz geldi. Yani ilk kez ne afette geldi, ne belediyelerde geldi.
Ne afette geldi, hiç kimse gelmedi.
İlk kez gelen sizsiniz.
E, içeride kim var?
Onun için biz o konuda gerekli hassasiyeti gösteririz.
Saygılar.